Herkese merhaba. Bugün korku oyunu olan Outlast oynayacağız. Ayarlara bakayım. Sesi kısmıştım. Ee, şeyleri de açtım. Altyazıları. Grafikler tamam. Zaten oyunda gösteriyordu. Sensitivity tamamdır. O zaman oyunumuza geçelim. Oyunumuza geldik de bu sensitivity çok çokmuş ya. Şunu birazcık kısayım. Hı, tamam. Arabadayız. Herhalde hastaneye gidiyoruz ha. Oyunu az çok biliyorum yani. Çok bildiğim söylenemez ama yani neler olduğunu biliyorum. Ama böyle detaylı bilmiyorum mesela. Sadece canavarları falan biliyorum. Mount Massive. Gerilmiyor değilim. İnelim abi. Kamera ve piller. Niye Türkçe değil? Türkçe ama yapmıştım ama. iki bin on üç ismimiz Miles. <sighs> Evet. Geldik bu lanetli yere. Notluk, notlar, dosyalar. Hiçbir şey yok daha. Tamam, J, N. N'de de bir şey yok. Tamamdır. Sanırım pil bulacağız. Ne oluyor lan? Aha. Not geldi. Ee, tamam. Adam yoruldu mu yoksa gerildi mi? Yok. Nereden gireceğim? Doğru çekelim. Aha. Buradan girmeyiz herhalde ya. Zaten kilitli.
Aha. Left C T R L. Buradan yok. Bir dakika, niye çıktım ya? Ha. Bundan bahsediyor. Tamam, zıplamayı da biliyorum. Tırmanmayı da biliyorum. Bu arada daha çok Outlast videosu istiyorsanız Bismillah. Aha. Batarya olayı var sanırım. Şu facecam'in yerini değişeyim ben iki dakika. Tamam. Şu etrafa bakalım bir. Tamamdır. Dışarı mı çıkacağız buradan? Bu neydi lan? O ses neydi? Pil mi? Oh. Tamam, daha yenilemeye gerek yok pini. Doküman. Hayır. Yapma, yanarız. Hayır ya, girmeyelim. <laughs> İstemiyorum ya. Batarya. Bu ne? Bağırsak mı bu? Bağırsak herhalde. Kilitli. Ee, nereden gireceğim? Buradan az önce geçmemiş miydik ya? Yanlış mı hatırlıyorum? Ha doğru doğru şey gireceğim ya. Havalandırmayı unutmuştum.
İşte girmek istemiyorum ya. Ananı satayım. Aa! Bu neydi ya? Çıkar mısın? Onun. Konuşuyor lan. Bizi öldürdüler, çıktılar. Canavarlar. Ama kapıları güvenlik odasından açabilirsin. Güvenlik odası mı? Güvenlik odasından açabilirim. Berbat yerden. Ha. Anladım. Aman ya. Oynamasak mı? Ya ben oyunun birkaç tane videosunu izlemiştim de. Böyle değildi ya. Bu oynamak cidden farklı bir korkunç. Geçemiyorum. Acaba library'den bir yerden mi çıkacağım? Bir şey mi var? Yok. Burada niye herkes asılı ya? Evet, buradan çıkacağım. On. Bismillahirrahmanirrahim. Şşş. Kaç kaç kaç. Ananı. Hayır. Abi yapma. Gittim. Ne oluyor? Benim hatam değil değil mi? Değildi bu değil mi? Aa, bu dayı kim? Peki sen kimsin? Benim ismim Miles. En azından oyundaki ismim. Ben görebiliyorum merhameti tanrım. Bana bir havar... Havari ne demek ya? Havari gönderdin. Hayatını kur. Seni çağırıyor. Seni... Ha. Ne yazıyor? Escape the...
Sal burayı. Fırlamaz değil mi bu? Doküman var. Pil arıyorum. Pillere bakayım var mı diye. Sanırım gidebiliriz. Nereye gideceğiz? Exit mi yazıyor? Onunu satayım. Tamam, ben nereye gideceğimi anladım. Ha. Lütfen tuvaletten bir şey çıkmasın. Gitmez. Bunlar ne ne iğrenç insanlar ya. Her yer sinek. Tırmanamadım. Needs key. Ni bir dakika, ne? Key card. Bir dakika, şurada güvenlik görevlileri vardı. Bunlar mıydı ki? Bak pil varmış, bak nasıl görmem. Ananı. Bir dakika, bu kapı açıktı. Orada biri var. Yok mu burada key card? O zaman buradadır. Karanlık, fazla göremiyorum. Dodo yok. Nerede bu key card? Burada değildir o zaman. Ha. Ha, o fırlayacak işte. Tamam, ben biliyorum. Değil mi? Yani normal korku oyun klasiğinde bu olur. Selamünaleyküm dayı. Bak dayı, ben sana bir şey yapmayacağım. Nasıl? Selam. Aa! Selamünaleyküm dayılar. Dayılar bir şey yok ki orada. Şş, şş, ben bir şey yok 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 yok.
Bak bak, selamünaleyküm, selamünaleyküm. Şşş. Bak millet zaten korkmuş. Bu müzik ne ya? Bismillahirrahmanirrahim. Tam ölü, fırlamaz. A K kart. Korkuyorum. Selam. Ananı! Git dayı git. Tamam dayı. Biliyorum, acını anlıyorum. Hadi hadi öl. Ölmeyi bekle. Ac- acıkmışız zaten. Buradan açabiliyor muyum kapıyı? Bir dakika. Neyse. Bugünlük bu kadar olsun. Oyuna daha yeni başladım. Pek alışamadım. <laughs> Elim falan o kadar terledik şu an. <laughs> Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Maksimum iki günde bir gelir. Belki de her günde gelebilir bu video. Bu oyun videosu. Neyse. Kendinize iyi bakın ve bay bay.